Musul meselesi Türkiye'nin kuruluşunun ilk yıllarında karşılaştığı büyük bir sorun ve isyanların başlamasına neden olan kritik bir olaydı. İngiltere ilk başından beri kurallara uymaksızın illegal hareket etti. Mondros Antlaşması'ndan sonra Musul'un haksız işgali, Hakkari'den toprak talepleri ve bölgedeki isyanları kışkırtmak için büyük paralar harcamasıyla süreci daha da karmaşık hale getirdi. Türkiye ise haklı taleplerini hem İngiltere'ye hem de Milletler Cemiyeti'ne doğrudan iletti. Ancak İngiltere'nin Musul bölgesindeki petrol kaynaklarına duyduğu iştah onu yeraltı zenginliklerini sömürmek için her türlü yasa dışı yönetimi denemeye yöneltti. Türkiye'nin askeri bir harekat yapacak gücü olmasına rağmen yeni tanınmış bir devlet olarak uluslararası alanda yasalara uygun hareket etmeye özen gösteriyor ve uzun bir savaşa girmemek için diplomatik çözümler arıyordu. 16 Temmuz 1925'te Musul Tahkik Komisyonu hazırladığı raporu Milletler Cemiyeti'ne sundu. Türkiye'nin halk oylaması talebi uygulanmasının zorluğu gerekçesiyle komisyon tarafından reddedildi. Komisyon daha önce belirlenen Brüksel hattının Türkiye-Irak sınırı olarak kabul edilmesini önerdi ve Musul'un Irak'ta kalmasını kararlaştırdı. Ancak Musul için Türkiye'nin ekonomik haklarını güvence altına alan bir anlaşma yapılması gerektiğini de vurguladı. İngiltere'nin Hakkari ile ilgili toprak talepleri ise reddedildi. Bu karar Türk tarafında memnuniyetsizlik yarattı. Ayrıca Musul Tahkik Komisyonu'nun karar sürecinde Şeyh Said isyanının da etkisi olduğu açıktı. Musul Tahkik Komisyonu'nun raporu 3 Eylül 1925'te Milletler Cemiyeti'nde görüşülmeye başlandı. Bu süreç Lozan Antlaşması hükümlerine aykırı bir durum oluşturuyordu. İngiltere ve Türkiye Musul konusunda yoğun bir mücadele içindeydi. Bu sırada Paris Büyükelçisi Fethi Bey Musul görevinden alındı ve yerine Tevfik Rüştü Bey Dışişleri Bakanı olarak Cenevre'ye gönderildi.
Tevfik Rüştü Bey, Musul'un işgal altında olduğunu belirterek Milletler Cemiyeti'nin vereceği kararı kayıtsız şartsız kabul etmeyeceklerini ifade etti. 16 Aralık 1925'te Milletler Cemiyeti Meclisi Musul Tahkik Komisyonu'nun önerisi doğrultusunda Brüksel hattının güneyini Irak'a, kuzeyinin ise Türkiye'ye bırakılmasını kabul etti. Türkiye bu kararı reddederek Cenevre'den ayrıldı ve Musul üzerindeki haklarından vazgeçmeyeceğini ilan etti. Bu dönemde Avrupa'da Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yeni sınırların kesinleşmesi süreci yaşanıyor ve Sovyet Rusya ile İtalya'ya karşı tutumlar belirginleşiyordu. Milletler Cemiyeti'nin Musul meselesindeki taraflı tutumu Türkiye'yi Sovyet Rusya'ya yakınlaştırdı. Benzer koşullara sahip olan bu iki komşu ülke Milletler Cemiyeti'nin Türkiye aleyhine verdiği Musul kararının hemen ertesi günü 17 Aralık 1925'te Paris'te Türkiye Sovyetler Birliği Dostluk ve Tarafsızlık Antlaşması'nı imzaladı. Bu durumda İngiltere, Türkiye'nin Musul'a yönelik olası bir askeri harekat yapıp yapmayacağını kestirmeye çalışıyordu. Musul meselesi ilerleyen dönemde kesin bir neticeye ulaşacaktır. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde tekke ve zaviyeler merkezi otoritenin güçlü olduğu zamanlarda hem Anadolu'nun hem de Rumeli'nin Türkleşmesi ve İslamlaşması yolunda tarikatlar aracılığıyla büyük hizmetler sunmuştu. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nun merkezi otoritesini yavaş yavaş kaybetmeye başlamasıyla bazı tarikatlar isyanlar çıkararak ya da kendi kurallarını belirleyerek devlete karşı bir tehdit oluşturdular. Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminden itibaren bazı tarikatlar Müslüman halkı bölmeye, müritleri aracılığıyla iktidar üzerinde baskı kurmaya başladılar. Tekke ve zaviyelerin bir kısmı kendilerine tanınan ayrıcalıkları kötüye kullanarak bağlı oldukları şeyhin arzu ve eğilimlerine göre hareket eden, devlete vergi vermeyen ve askerlikten kaçınanların barındıkları yerlere dönüştü. Osmanlı Devleti yoldan çıkmış bazı tarikatlara karşı tedbirler almaya çalışsa da devletin buhranlı dönemleri nedeniyle istenen başarı sağlanamadı. Ancak bu konu hassas bir meseledir ve tüm tarikatların yoldan çıktığını iddia etmek doğru değildir. Örneğin milli mücadele döneminde Üsküdar'daki Özbekler Tekkesi başta olmak üzere bazı tekkeler vatanın bağımsızlığı için gerçekleştirilen Kurtuluş Savaşı'nda yoğun çaba göstermişlerdi.
Cumhuriyetin ilanı ve ardından saltanat ile hilafetin kaldırılmasından sonra bazı tarikatlar din elden gidiyor propagandası yaparak Cumhuriyet rejimine karşı bir tutum sergiledi. Özellikle Şeyh Said isyanı ile birlikte tarikatların iç isyan ve iç savaş çıkarma konusunda nedenli etkili olabileceği, temiz ve masum Müslüman halkın kolayca kandırılabileceği açıkça görülmüştü. Şeyh Said isyanında İstiklal Mahkemesi ayaklanma bölgesinde farklı tarikatların da isyana hazır halde olduğunu tespit etti. Bu gelişmelerin ardından dini eğitim ve denetimin Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yürütülmesine karar verilerek 2 Eylül 1925'te tekke ve zaviyeler kapatıldı. Bolşevik ihtilali ile Rus Çarlığı'nın yıkılmasının ardından Rusların İran'da yaşayan Kaçar Hanedanı üzerindeki baskısı hafifledi. Bu dönemde 1919'dan beri İngiliz kontrolü altında olan İran, genç ve tecrübesiz hükümdar Ahmet Şah tarafından yönetiliyordu. Ancak halk hem Rus hem de İngiliz baskısından dolayı zor durumdaydı. Bu olumsuz koşullar karşısında İran milliyetçisi Rıza Han 1921'de Tahran'ı ele geçirdi ve diğer eyaletlerde de isyanlar patlak verdi. Ahmet Şah'ın Avrupa'da tedavi gördüğü sırada 31 Ekim 1925'te Rıza Han onu tahttan indirerek yönetimi ele aldı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa, Rıza Han'ın kendisini şah ilan edeceğini öğrenince hemen kendisiyle iletişime geçerek ülkesinde Cumhuriyet ilan etmesini önerdi. Ancak Rıza Han, Mustafa Kemal Paşa'ya yazdığı mektupta İran'ın şahlık ile yönetilmeye alışkın olduğunu belirterek yönetim biçimini değiştirmeyeceğini bildirdi. Yine de Rıza Şah, Türkiye'de gerçekleşen ilke ve inkılapları yakından izleyerek Mustafa Kemal Paşa'nın izlediği yolu takip etmeye özen gösterdi. Türkiye örneğini benimseyen Rıza Şah, özellikle ilerleyen yıllarda demiryollarının Türkiye ile birleştirilmesi için önemli adımlar atacak, Mustafa Kemal Paşa ile yakınlık kuracaktır. 1925 yılından itibaren Türk milletinin dış görünümünü çağdaş hale getirmek ve modern dünya ile uyum sağlamak amacıyla kılık kıyafet konusunda çeşitli yenilikler yapılmıştır. Mustafa Kemal Paşa'nın sıkça vurguladığı hedeflerden biri de ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmaktı. Hatta daha 1919 yılında Erzurum'da Cumhuriyet ilan edildikten sonra fesin kaldırılacağını ifade etmişti. Mustafa Kemal Paşa halkın durumunu yakından görmek, Cumhuriyeti anlatmak ve inkılaplarını açıklamak için yurt gezilerine çıkıyordu.
25 Kasım 1925 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen kanunla artık milletvekilleri ve memurlar şapka giymek zorundaydı. 23 Ağustos 1925'te Kastamonu'ya gelen Mustafa Kemal Paşa burada yaptığı konuşmada kıyafet konusunu medeniyetin ve çağdaşlaşmanın bir gereği olarak ele almıştı. 28 Ağustos 1925'te İnebolu Türk Ocağı'nda yaptığı konuşmada ise kısaca kıyafetimizin ne milli ne de çağdaş olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti kuran Türk milletinin uygar olduğunu ve her alanda çağdaş bir yapıya sahip olması gerektiğini vurgulamıştır. Uygar ve uluslararası kıyafetin benimsenmesinin zorunlu olduğunu belirtmiş ve medeni kıyafeti ayakta iskarpin ya da fotin, bacakta pantolon, yelek, gömlek, kravat, ceket ve şapka olarak tanımladığı bir başlık ile ifade etmiştir. 9 gün süren Kastamonu İnebolu gezisinden sonra Mustafa Kemal Paşa'nın arkadaşlarının hepsinin başında beyaz Panama şapkaları vardı. Hep birlikte Gazi ile fotoğraf çektirdiler. Onlar ilk şapka giyenler olarak anıldılar. Artık Ankara'da fes takanlardan çok şapka takanlar vardı. Kastamonu gezisinin ardından Mustafa Kemal Paşa yaklaşık bir ay sürecek yeni bir yurt turuna daha çıkmıştır. Sırayla Bursa, Balıkesir, Akhisar, Kemalpaşa, İzmir, Konya ve Afyon'da bu konuya ilişkin düşüncelerini ifade etmiştir. Uğradığı her şehirde kendisi şapka ile karşılanmıştır. Takvim, saat ve ölçü sistemlerinde yapılan değişiklikler ülkede çağdaş birliği sağlamak ve uluslararası ekonomik ve ticari ilişkilerde yaşanan zorlukları gidermek amacıyla gerçekleştirilen inkılaplar arasındadır. İslamiyet öncesi Türkler güneş yılı esaslı 12 hayvanlı Türk takvimini kullanıyordu. İslamiyet'in kabulünden sonra ise ay yılına dayalı hicri takvim kullanılmaya başlandı. Bu takvimde bir yıl 354 gündü. Bu nedenle 365 gün olan uluslararası takvimle gün farkı oluşuyordu. Batı 1582 yılından itibaren miladi takvime geçerken Osmanlı Devleti de uluslararası uyum sağlamak için hicri takvimin yanında Rumi takvimi kullanmaya başladı. Yetersiz kalması üzerine 1917'de hicreti başlangıç kabul ederek Takvimi Garbi adıyla Gregorian takvimini de kullanmaya başladı.
Osmanlı Devleti'nin son yıllarından itibaren uyum sağlamaya çalışılan takvim konusunda karışıklık sürmekteydi. Bu nedenle Mustafa Kemal Paşa sorunun detaylıca incelenmesi için bir komisyon kurulmasını istedi. Komisyonun hazırladığı rapor doğrultusunda Rumi takvimin kaldırılması ve uluslararası miladi takvimin kabulü yönündeki tasarı meclise sunuldu. Meclis, takvim ve saat düzenlemelerini değerlendirmek amacıyla özel bir komisyon kurarak her iki tasarıyı da ele aldı ve nihai şeklini verdi. Sonuç olarak 26 Aralık 1925 tarihinde miladi takvim ve 24 saat sistemi resmen kabul edildi. 10 Temmuz 1925 günü Kıbrıs'a ilk Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğu açıldı. 1 Eylül 1925'te Ankara'da 1. Türk Tıp Kongresi toplandı. 1 Ekim 1925'te Bursa Dokuma Fabrikası Mustafa Kemal Paşa'nın katılımıyla açıldı. 5 Kasım 1925'te Ankara Hukuk Mektebi açıldı. 23 Kasım 1925'te Şurayı Devlet yeniden açıldı. 8 Aralık 1925'te Maarif Vekaleti Türk Birliği'ni parçalamaya çalışan cereyanlar üzerine bildiri yayınladı. Bu bildiride Kürt, Laz, Çerkez, Kürdistan, Lazistan gibi halk arasında ayrımları körükleyecek adların kullanılmaması, bu konularla mücadele edilmesi üzerinde duruldu. 9 Aralık 1925'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yerli kumaştan elbise giyilmesine dair kanun kabul edildi.